Karşılaşmanın 11. dakikası Diyarbakırspor kendi yarı alanından uzun topla çıkma düşüncesinde. Sağ kanattan gelişen atak orta ceza alanına savunma topu uzaklaştırmaya çalışıyor Diyarbakırspor'un atağı ve kaleci Kazım'da kalıyor top. Tekrar Diyarbakırspor atağı. Orta İsmail kafa ve gol. Dakika 11, gol İsmail ve Diyarbakırspor Çaykur Rizespor karşısında 1-0 öne geçiyor. Gol İsmail. Diyarbakırspor taraftarların büyük sevinci var. İşte golü bir kez daha izliyorsunuz. 11. dakika İsmail ve Diyarbakırspor 1-0 önde. Köşe vuruşu kullanıyor Rize Çaykurspor. Ceza alanındaki karambol, kaleci Erol'da kalıyor top. Rize Çaykurspor'un beraberlik golü arayışları. Ve bu pozisyonda penaltı noktasını gösteriyor Ahmet İbanoğlu. Ahmet İbanoğlu'na itirazlar var. İşte pozisyonu tekrar izliyoruz. Dakika 42 ve karar penaltı. Kemal'in vuruşu gol. Çaykur Rizespor beraberliği yakalıyor. Kemal'in penaltıdan attığı bu golle. Rizesporlu taraftarlar ve karşılaşmada ikinci yarı ilk 45 dakika 1-1 berabere tamamlanıyor. İkinci yarıda yine Rizespor'un atakları bu sefer öne geçebilmek için Kemal rakiplerinden sıyrılıyor. Aşırtma bir vuruş ve top ağlara gidiyor. Rizespor 2-1 önde. Golü bir kez daha izliyorsunuz. Kemal'in vuruşu. Kaleci Erol topu çıkartamıyor. Durum 2-1. Karşılaşmanın artık son dakikaları. Rize Çaykurspor'un 2-1'lik üstünlüğü var ve bu gol beraberliği getiriyor Diyarbakırspor'a. Tuncay'la 88. dakikada Diyarbakırspor beraberliği yakalıyor. Fevzi vuramıyor. Tuncay ve gol. 90 dakika bu skorla tamamlandıktan sonra uzatma dakikalarında da gol olmuyor ve penaltı vuruşlarına geçiliyor. İşte Fevzi, Fevzi'nin vuruşu gol. Diyarbakırspor penaltılarda 1-0 önde. Cumhur ve kaleci Erol gole izin vermiyor. Ramazan, Ramazan ve gol. Mehmet bir kez daha Erol. 2-0 üstün durumda Diyarbakırspor. Küçük Ümit, Küçük Ümit ve gol. Diyarbakırspor'un penaltı vuruşlarında 3-0'lık üstünlüğü var. İbrahim, İbrahim topu dışarıya atıyor ve Diyarbakırspor Rizespor'u eliyor.